Yıllardır seni arzuladım biliyorsun Jack. Her şeyi karantina mı sandın Jack?
Mert'e bak.
Götten ölçmek daha önemli. Oo. Santral lobda sıkıntı var. <laughs> Bok canavarı. Başak'la alışverişe gittik, tamam mı? Başak'ı da az çok zaten tanıdınız yengenizi. Böyle kibar konuşuyor ya. Tamam mı? Amına. Ben Başak'a böyle yaptım. Tam çıktık. Lan kerane tatlısı, kerane tatlısı yemeyek mi, yemeyek mi falan dedim. Yani işte bir 10 gün falan oldu. Kerane tatlısı yemek mi, kerane tatlısı yemeyek mi dedim. Aklına öyle kazındı. Alsana aşkım dedim, ellerim dolu. Tam marketin çıkışı. Abi Başak içeriye girdi. Ablaya baktı, böyle yaptı. Pardon, kolay gelsin. 2 adet kerane tatlısı alabilir miyim? <laughs> Abla bir gülmeye başladı. Şunu görünce aklıma geldi ya. Burada bu arada bence bir yazı yazıyor arkadaşlar. Altıma sıçtım. <laughs> Vallahi hiç beklemiyordum piç ya. Seneye Bedi. <laughs> Testo Bedi.
Bütün taraftarlar niye bıçakla birbirine giriyor?
<laughs>
<laughs>
Şu adam futbol oynamama şansı var mı kardeşim? Amına koyayım, günlük hayatında kotun altına Mercurial giyen adamın futbol oynamama şansı var mı ya? Günlük hayatında kramponla dolaşıyor amına koyayım. Hayırdır amına koyayım. Şu fondöteni bir kaldırsam acıdan ah der mi? He?
Mark Zuckerberg.
Bu nasıl bir don? Allah belanı vermesin senin ya. Allah senin belanı vermesin. O nasıl don? <gasps> Zombi ısırmış. Şerefsiz. Adam dondan gitti usta. <laughs> Eti bagajda unutmuşuz. Ben de hemen çözünmeden alayım geleyim dedim. Aklıma geldi. Aşağıya indi. Ben bagajdan eti alırken o sırada pizzacı gelmiş. Kapı çalmış. Ondan sonra Okan da esprisi şey yapmış. Abla kapıda biri var. Kim o? Kim o demiş. Ondan sonra Başak da kapıyı böyle açmış. Bak kapıyı bak bana. Kimsin sen diye açıp böyle bir bakmış, karşıda pizzacı. <laughs> Ondan sonra utana utana pizzayı almışlar. Ben asansörden bir çıktım, pizzacı gülüyor. Abi dedi, yenge vallahi korkuttu dedi. <laughs> Karıştırdı herhalde dedi. Sıkıntı yok kral dedi. Ben sandı yani ben garajdayken. <laughs> Okan altına sıçan. Okan götü bok kokan. Okan götü bok kokan. Okan götü bok kokan.
Alt kata ineceğiz şimdi. Ne kodumun seni şerefsiz. Lan bunun pembe don mu giymiş lan bu? Kadın donu giymiş lan. <laughs> Lan! Lan bu ruj da sürmüş. Şilo! Bir daha o adama böyle şeyler dersen.
Ne oluyor?
<laughs> Hemen yasa dışı park etme gönder. Amına kodumun seni ya o. Hocam.
Ah Mert, bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ay!
Sen neler yapıyorsun Bedir?
Ah be.
Allah'ın izniyle yarın imam nikahımız kıyılacak. Allah nazarlardan saklasın. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkürler iyi dilekleriniz için şimdiden. Kordi yok arkadaşlar. Kordi kılamıyor. İmam nikahımızı Kordi kıldıramıyor. Orada sıkıntılar çıktı. Hiçbir ebeveyn onaylamadı bunu. Ne Kordi'nin annesi babası, ne benim annem babam, ne Başak'ın annesi babası. Kimse Kordi'yi onaylamadı. O yüzden <laughs> Kordi reddedildi. <laughs> Hani Kordi'nin kendi annesi babası da onaylamadı. Yani yarın aslında Müslümanlığa göre evlenmiş oluyorum.